Evet, dün akşam, arkadaşlar herkese selam. Dün akşam geldiğimiz otelin şu anda kahvaltı salonundayız. Şöyle bir göstereyim. Dün akşam kendimizi yatağa zor attık, yorgunduk. Otelde galiba bizden başka kimse yok. Ama güzel renklerle. Ekmekler burada. Krossalar burada. Yumurta burada. İlgi alanım değil. Mehmet Asım'ın ilgi alanı yumurta. Burada börekler var. Onlara da uğramam. Tereyağı, beyaz peynir. İşte beyaz peynirin farkı. Dün kaldığımız otelde, o kaldığımız dünkü otel daha lükstü. Ama beyaz peynir yoktu. Domates, salatalık, portakal, çatal, bıçak, beş tek. Hepsi burada. Evet, bu da sıcak dursun diye döndürüyorlar böyle. Şimdi akşam çekemedim. Biraz sonra şimdi odaya çıkarken de çekeceğim. Evet. Şurada da içeceklerimizi alıyoruz. Kahve, sıcak su gibilerden. Evet, hadi bakalım şimdi kahvaltımızı edelim. Dediğim gibi hiç burada kimse yok. Bir tane vatandaş burada kahvaltı ediyor. Dışarıda kar var. Arabaların üstü kar. Ama bizim Tesla'nın üstü kupkuru. Çünkü içeride klima çalışıyor. Olduğu yerde bütün gece. Hadi bakalım şimdi şurası resepsiyon. Kahvaltımızı edelim. Evet, kahvaltımızı ettik. Burası da lobi. Arkadaşlar felaket kar yağıyor ya. Kar başladı. Kar yağışını görebiliyor musunuz? İnce ince atıştırıyor ama fırtınayla alakalı bir kar. Evet, şu anda biz Kalotina yoluna gideceğiz. Şöyle de bir göstereyim dışarıyı. Kalotina'ya gideceğiz. Kalotina'da videosu yaptıktan sonra canlı yayın açacağız. Türkiye'ye gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir hava var dışarıda. Bizim için güzel. Fazla dışarı çıkmıyorum. Hastayım çünkü. Biraz sonra ileride devam edelim. Şöyle de otelin resepsiyonu bu sol taraftaki. Kahvaltı salonunda karşıda. Evet, asansör burada. Şöyle bir asansörü bekleyelim bakalım. Şu anda gitti. Asansöre bastık. Asansöre 3. kata çıkalım. Evet, asansöre binelim. 3'e basalım. Kapıyı kapatalım. Hareket edelim arkadaşlar.
Burada bir karşıya bir asansör daha var. Bu karşı asansör garaja gidiyor. Evet. Odaların durumu böyle. Koridor da böyle. Bizim oda da burası. Böyle devam ediyor. Bizim odamız da burası. Kartı okutalım. Kapı açıldı. Kartı takalım. Evet. Arkadaşlar odanın durumu bu. Çok sıcak oda. Burada Mehmet Asır yattı. Burada ben yattım. Halinden de belli zaten kimin yattı. Oda küçük bir oda. Çok lüks bir otel değil. Dün gece kaldığımız otel Sizeget'te daha lükstü. Şöyle de bir tuvaletini, banyosunu göstereyim. Şurada bir saç kurutma makinesi, orada sabun. Burası duşu. Böyle açılıyor. Çok lüks bir otel değil, oda değil. Dünkü otele nazaran. Fakat önemli olan bizim sağlıklı bir uyku, kaliteli bir uyku çekmemiz. Onu da çektik arkadaşlar. Yani dün gece evvelki geceden daha güzel uyuduk. Burası Sofya Havalimanı yakını. Buralar Lukoil'in depoları var burada. Şurada da bir futbol sahası. Aşağıda da arabalar var. Bizim Tesla ne tarafta? Öbür tarafta Tesla'yı göremiyoruz. Onu da inince görürüz arkadaşlar. Evet. Otelin durumu bu. Televizyon burada. Sıcaktı. Havalandırmadan ben 23-24 derece ayarladım. Rahat bir uyku çektik. Yani biraz da biliyorsun ben dün hastalandım. Hastalandıktan sonra daha rahat bir uyku çektim. Benim power bank da burada hala dolma çabasında. Bir tane kalmış. Evet. Otelin fiyatı kaç para verdim ben bu otele? Söyleyeyim size. 77 euro para verdim. 76-50 para verdim bu otele arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi devam edelim. Evet, arabamız, herkesin arabası kapalı, bizimkisi açık. Kalorifer çalıştığından dolayı Mehmet geri geliyor. Arkadaşlar kaldığımız otel Bulgaristan Sofya'nın havaalanı yanında. Fakat çok soğuk, soğuk. Buradan da çıkış yapacağız. Kağıdı zımbalattırdık resepsiyona. Mehmet geri geliyor. Evet, durum böyle arkadaşlar. Hadi bakalım yola devam.
Evet. Arkadaşlar, otelden ayrıldık. Otelimizden ayrıldık. Dediğim gibi videoda kaliteli bir uyku çektik evvelsi akşama nazaran. Herhalde benim hastalığımdan dolayı ve biraz daha fazla bizi o kar buz yoldu Bulgaristan yollarında. Uykumuz güzeldi. Evet, sağ tarafta da havalimanı, uçakların üzeri buz tutmuş. Şimdi nereye gidiyoruz Mehmet Asir?
Şimdi Kalotuna'ya değil mi?
Kalotuna'ya şarjımız Kalotuna'ya götürür.
Tabii.
Şu anda %64 şarjımız var. Ne kadar gider orada yazıyor üstte.
Kapıkule sınır kapısına eksi 42 ile varırsın.
Yok, öyle bir niyetimiz yok.
<laughs>
Rizikoya girmenin anlamı yok.
Eksi 42 ile de rizikoya girmeyiz artık yani.
Yok yok, o olmaz zaten. Ben -1 falan bile, +1'de bile ben sorgu yapıyorum. Evet, kaldığımız otel Ibis.
Bak ne güzel otopark var burada değil mi? Havalimanına gelip arabasını bırakanlar burada kapalı otopark yapmışlar onlar için.
Çok güzel.
Otelin değil, otel videosuna <laughs> giriyor bu bilgiler ama.
Yo, otel diyorsun ama bu havalimanının otoparkı ama üstü de kapalı.
Evet. Havalimanının otoparkı değil. Adam tarlasını havalimanının yanında otoparka çevirmiş. Kapalı üstü.
Para kazanıyor.
Aynen. Buradan da oraya şeye gidiyor.
Ama bize uymaz, üstü kapalı. Starlink çalışmaz. <laughs> Aynen.
<laughs> Doğru.
Evet, önümüzde bir tuz kamyonu mu ne o bilmiyorum, gidiyor bir şeyler.
İnşaat.
Evet, şimdi istikamet Kalotuna'ya doğru gidiyoruz. Niye Sofya'dan Kalotuna'ya dönüyoruz? Halbuki bizim Sofya'dan Kapıkule'ye gitmemiz lazım. Sofya yolunu videosunu yapacak Mehmet Asir.
Kalotuna'dan canlı yayına bir başlarız abi.
Kalotuna'dan canlıyı bir açacağız. İki kanaldan biri içeriden biri dışarıdan Kapıkule'ye kadar gideceğiz arkadaşlar.
Kapıkule'ye kadar. Aynen.
İşte size en güzel hizmeti vermek için uğraşıyoruz. Takdir sizin. Ve takdirinizi beğenilerle, yorumlarınızla bize gönderiyorsunuz. Biz de çok mutlu oluyoruz dostlar.
Ne dedin otelle ilgili? İyi mi otel?
Otel şöyle, otelde yukarıda odada video çekerken sen kahvaltıdaydın tabii. Dedim ki evvelsi akşam kaldığımız gibi lüks bir otel değil.
Evet.
Ama dedim yani fiyat farkını da söyledim. Kaç? 77 mi ödemiştim ben? 70, 77, 78 euro yakın para ödedim.
Evet. 76,5.
76,5 ödedim. Fakat uyku kalitesi öbür otelden daha güzeldi. Niye bilmiyorum. Sen de uyanmadın.
Yorulduk. Daha çok yorulduk. Daha çok uyuduk.
Daha çok yorulduk. Sen de uyanmadın. Deliksiz bir uyku çektin.
Gene de 1.30'da yattık. 7'de uyandık.
Yine 1.30'da, evet 1.30'da yattık. Saat 7'de uyandık. Ben de biraz evvel dediğim gibi hastalığımdan dolayı herhalde akşam da bir ilaç içtim yatarken. Sabahleyin de içtim.
Oo, bizim silecekler gene bak ötmeye başladı.
Silecekler senin ötmeye başladı.
Eksi 4 derece hava dışarıda ve ıslak.
Ama bizim arabanın içi Kaçtı? 20 derece miydi?
21.
21'di.
21 tabii.
Bizim arabanın içi sauna.
16'da tuttum ben onu. Sonra 21'e bineceğimiz zaman 21 ayarladım.
Kahvelerimizi nereden alacağız? Alabilsek. Alacağız mı, almayacağız mı?
Şimdi işte orada Shell'den alırız Kaletuna'da.
Evet.
Kahveleri fuller devam ederiz yolumuza.
Ondan sonra yayını açarız. Canlı yayını açarız. Kapıkule'ye kadar yaparız. Kapıkule'den de Türkiye'ye girdikten sonra ondan sonrasına bakacağız.
Sonrasına bakacağız.
Bir sürü soru işaretinin cevabı çıkacak. Starlink çalıştı mı çalışmadı mı? Yok kesildi mi? Yok Nisan'da mı gelecek? Ne zaman gelecek? Onu hepsini görüntülü yerinde tespit
Nisan'da gelip gelmeyeceğini şimdiden bilemeyiz.
bilemeyiz.
Duyumumuz o yönde ama tabii şimdiden onu kanıtlayamayız. Nisan geldiği zaman bakarız.
Biz şu anki durumumuza bakıyoruz yani.
Aynen. Şu an çalışacak mı <laughs> çalışmayacak mı?
Şu an çalışacak mı çalışmayacak mı? Bizim için önemli olan o.
Evet, aynen. Bir de şimdi bu video şeyse eğer otel videosuysa o konuyu başka kadar konuşuruz.
Heh. Otel videosu mesela ama tabii kapatalım. O konu Türkiye canlı yayın açınca eğer çalışmasa da telefonlardan bağlarız.
Evet, aynen. <laughs> Hala evet.
Evet arkadaşlar, istikamet Kalotina otel videosu Kalotina'ya taştı. <laughs> O yüzden konu konuyu açıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Karlı soğuk bir Bulgaristan Sofya gününden selamlar.
Selamlar.